Sevgili arkadaşlar, yakın tarihli Türkiye geneli bir deneme sınavında bir kalıtım sorusu çıkmıştı. Çoğu öğrencimiz yanlış yaptı. Bu soruda bu sorunun bir parçasını size çözüyorum ve bu şekliyle çözerseniz sorunun doğru cevabına ulaşmış olursunuz. Şimdi bu soru diyor bize ki otozomal çekinik bireyler taranmış. Otozomal çekinik bireyler taranmışsa otozomal çekiniği bu şekilde yazıyoruz. Malum biliyorsunuz. Şimdi bir nolu bireyin melez olma ihtimalini bulacağız. Bu çocuk böyle doğmuş ise babası da melez olmalı. İkisi de çekinik olamaz. Onlar taranmış zaten. Şimdi diğer aileye bakıyorum. Baba böyle olduğu için çocuklarına da mutlaka küçük a verecektir. İkisi de küçük a olamaz. Çocukları kesinlikle melez olacaktır. Çocukları kesinlikle melez olacaktır. Bu çocukların melez olduğunu anladık. Şimdi şuradaki erkek çocuğuna bakıyoruz. Bu erkek çocuğu da e, mutlaka melez doğacaktır. Niçin? Zaten bir küçük a buradan geliyor. Diğeri de küçük olamaz. Küçük a'lar, çekinikler taranmış. O zaman bu anne babayı tahmin ettiğimize göre bir nolu bireyin melez olma ihtimalini buluyoruz. Bir nolu bireyin, e, bireyin melez olma ihtimalinde şu şekilde çaprazlama yapıyoruz ve bulacağız. Şimdi bir nolu birey taranmadığına göre kesinlikle küçük a küçük a değildir. O zaman bunu olasılık ihtimalinden çıkartıyoruz. Geriye üç bireyimiz kalıyor. Melez olma ihtimali nedir o zaman? iki bölü üçtür. Evet, cevabımız iki bölü üç olacak. Evet, bu soruyu bu şekilde çözecektiniz.